خطفك خطفك ماذا ما خطفه ليش انت شوف شيء منه سوى شيء لا ما سوى شيء تمام بابا هو ايش مسوي لحتى انت عم تعرف هالشغله ايش بتعرف يعني انه ما عم يريد لا لا مسكني هيك وركبني بالطباره وبلش هيك إيه اعمل لي يضربك يضرب تمام ايه واخذه ايه؟ كان الا كان عندي معه حدا

Vahel tarif Kafasını ezildi Tamam. Bir dakika dur. Şöyle Allah'ım sana şükürler olsun. Geldiğimde ses duydum orada. Direkt koştum buraya geldim. Çocuk bir kere sadece bağırdı. Ente sori ma? Tamam. Tarif sorarsam cevap verebilir misin? Bütün ekipler burada şimdi.

<laughs> tamam. ne geliyor, geliyor. Tamam. Geliyorum. Hastaneye ben geliyoruz. De. Tamam. Şey verelim mi? Gerekti, gerekiyor tamam. mu? Biz tamam. Ders. Bir bir ders. Ders. Bir tamam. Kim çıkardı bunu? Bu yeter. Anayola kadar.